Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte post çıkartma işlemi nasıl yapılır onu göreceğiz. Post çıkartmanın e, iki farklı yolu vardır. İsterseniz tek tek operasyonlara sağ tıklayıp post et farklı kaydet diyerek açılan sayfada kaydete basıp şuradan postları görebilirsiniz. Bu birinci yöntemdir. İkinci yöntem ise toplu post çıkarmaktır. Toplu post çıkarmak için ne yapmamız gerekiyor? Çıkaracağımız operasyonu örnek veriyorum. Ben bunun postunu çıkartmak istiyorum. Şuradaki postu da çıkartmak istiyorum ama bunu çıkarmak istemiyorum. Bunu çıkarmak istemiyorsam üzerine sağ tıklayıp post al alma diyebilirim. Veya sol tarafta bulunan sayfadan şuradaki işarete tıklayıp bunların postunun çıkmasını engelleyebilirim. Örnek veriyorum. Burada çarpıya bastım ve şu işaret geldi. Şu işaretin olduğu yerdeki takım yolu artık posta çıkmaz. Bunların hepsini ayarladıktan sonra da örnek veriyorum şuradaki üç tane operasyonun postunu çıkaracağım ben. Post et farklı kaydet diyorum. Masa üstüne tekrardan seçip kaydete basıyorum. Kaydete bastıktan sonra hepsinin birden postunu aldığını görebilirsiniz. Post çıkarma bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.